bu binayı nasıl kurtarırız? Nasıl bu binayı insan ölümüne sebep olmayacak halde tutarız? Yani burası hastane falan değil arkadaşlar. Biz şimdi bu arayı yapı diye düşüneceğiz artık. Bu binayı bina olarak düşüneceğiz. Biz binayı kurtarmak zorundayız. Siz bu yapıyı hastalar için uygun bir hale getiremezseniz bu yapı bu hastaları öldürür. Öncelikle buna, bunu anlayalım çok oluyorum. İki çürük odalar, dört çürük olmuş. Ya bu mümkün değil ya. Ya insan doğasına da aykırı bu. Yani bu yapı içinde ne demek Hareketli sabit yüklerin artırılması fiziki olarak yapının tasarımını bozmuştur diyor. Bakın fiziki olarak tasarımını bozmuştur. İki, i̇ki e yatak için tasarlanan yapının 400 yüz e yatak çıkması koridor. Genel merdiven ve yangın merdivenlerinin yetersiz kalmalarına sebep olabilir. Bu durumun, bu durum yapının acil tahliye edilmesi zorunluluğu oluştuğu hallerde tehlike oluşturur diye de not düşüyor. Hangi acil durum? Vallahi içeride ufak bir gaz patlaması dahi olsa bir panikte millet birbirini ezer. Şimdi dedi ki koridor genişlikleri, merdiven genişlikleri ve yangın merdivenlerinin <laughs> yetersiz kalması dedi. Şimdi yangın çıktı, olası hiç çıktı, çıkabilir. Yangın ihbar sistemi çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ben duydum, hemen hemen hiç çalışmamış. Nasıl çalışmamış biliyor musunuz? da sigara içtikleri için yangın sistemi kapatmışlar. Ben bunun için rektörle bir saat konuştuğumda bana dedi ki, ya cihaz bozuk dedi. Dedim ki tamam verin cihazı yaptıralım dedim. Tekrar yaptırdık cihazı getirdik. Yine çalışmadığını tahmin ediyorum. Şu anda çalışıp çalışmadığı bile belli değil. Yani bizim şu anda bu sivil toplum olarak bu yangın ihbar sistemi çalışıyor mu çalışmıyor onu sorgulamak zorundayız. Yani biz hastaneye diyoruz ki işte 450 yataklı hastaneye ilave yapalım. Ya ilave yapsak ne olacak? Bizim derdimiz bu 450 yataklı hastanenin 250 yatağı hadi diyelim 300 yatağa inmesi gerekiyor. Bu yapı, bu yatak kapasitesinde bu yükü kaldırmaz. Ki bu hastanenin benim teşhisime göre bir 50 yılda yaşaması lazım ya. Bence acilen bu binanın 250 yataklı hale dönmek zorunluluğu var.